Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. 13 Eylül Pazartesi gününden son dakika gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Putin talimatı verdi. Belarus, Ukrayna sınırına S-400 yerleştirmeyi planlıyor. Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko, ülkenin Ukrayna ile olan güney sınırını kapsayacak şekilde S-400 konuşlandırmayı düşündüğünü ifade etti. Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko, Belarus basınına açıklamalarda bulundu. Lukashenko, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le yaptığı görüşmeye değinerek, Putin'le yaptığımız görüşme sonucunda kendisine S-400 konusunu tekrar hatırlattım. Ülkemizin Ukrayna ile olan güney sınırını kapsayacak şekilde S-400 konuşlandırmayı düşündüğümüzü ifade ettim. Çünkü Ukrayna tarafından ülkemize yönelik hareketlilikler yaşanıyor ifadelerini kullandı. Belarus'un güney komşusu Ukrayna tarafından gelecek tehditleri önlemek için S-400'e ihtiyaçları olduğunu ifade eden Lukashenko, konuya ilişkin Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in talimat verdiğini belirtti. Lukashenko, şu an için S-300'de batı tarafını tamamen güvenli şekilde kapsıyoruz. Ancak güney sınırımıza yönelik tehditleri Belaruslu ve Rus generallerle değerlendirdik. 1200 kilometrelik Ukrayna sınırını da kapsayan tehlikelere kapanmamız gerektiği kararına vardık. Bundan dolayı S-400'lere ihtiyacımız olacak. Putin bu konuyla ilgili de Rusya Savunma Bakanı'na talimat verdi ve alım için çalışmalara başladık şeklinde konuştu. Değerli dostlar, video haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.